Şimdi sık duyduğum ve bütün çocuk doktorlarının ve aile hekimlerinin en sık duyduğu bir cümleyle başlamak istiyorum bu videomuza. Doktor hanım, doktor bey, çocuğumun burnu akıyor, hafiften öksürmeye başladı. Lütfen bir ilaç, hatta antibiyotik yazın ki ciğerlerine inmesin. Böyle bir ilaç, böyle bir antibiyotik yok. Böyle bir uygulamamız yok arkadaşlar. Peki bir çocuğun öksürüğünün, bir çocuğun üst solunum yolu enfeksiyonunun akciğerlerine inmesini ne sağlıyor? Biz zannediyoruz ki oradaki sümükler akciğerlere gidiyorlar ve yerleşiyorlar. Hayır. Normalde solunum yolu enfeksiyonları sırasında, üst solunum yolu enfeksiyonları sırasında vücudun üst kısmında, daha doğrusu solunum sisteminin üst kısmında, yani işte nazofarenkste, burunda, yutakta, genizde bulunan virüsler ya da bakteriler bir süre sonra bebeğin, çocuğun immün sisteminin bağışıklığının, bebeğin immün sisteminin durumuna göre aşağıya doğru inebilirler ve aynı şekilde komplikasyon olarak akciğerleri tutup bronşit ya da zatürreye sebep olabilirler. Bunu önlemek için antibiyotik kullanımının, daha ihtiyaç olmadan hemen antibiyotik başlamanın ya da bir ilaç başlamanın herhangi bir bilimsel geçerliliği yok. Ne yapabiliriz peki? Burnunu açık tutmak, serum fizyolojikle burun temizliği yapmak, bağışıklık sistemini destekleyecek o sırada bazı takviyelerden faydalanmak hastalığın daha hafif seyirli olmasına sebep olabilir. Ama biz bütün bunları yapsak, elimizden gelen bütün gayreti göstersek de bazen o virüs, o bakteri ineceği varsa ciğerlere kadar iniyor ve bir komplikasyon olarak karşımıza üst solunum yolu enfeksiyonlarından sonra zatürre ya da bronşit çıkabiliyor.